Alttan götten pırpır yapacaklar geldi.
Şurayı deldim ha, dikkat et.
Aha adam var.
Adam var burada bir yerde ha.
Şurada Enes.
Tuzağımı yedi.
Bura. Beyler oradan pikleme şansınız var mı? Adam yatıyor.
Solu pikleyebiliyorum. Tuzakladım, dur bakayım.
Burada burada.
Oha.
Op 4 located a bomb. Protect it.
Siktir attı.
Ananın ya. Injure yedim. Öldüm. Ya map bok gibi bu arada ya. Dust 2'nin yandan yemiş.
Oğlum.
Enes seni kaldıramıyoruz mu Enes?
Ölmedim ki abi. Abi içimde durma.
Enes sen nereye mezun
Lol.
Aa burada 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 burada.
Friendly, last operator standing.
Burada ipne beni.
Ne oluyor lan? Beyler deliyor.
Hibana.
Op 4, last operator standing.
Helal. Nice.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Baba oynadı ya böyle böyle.